Durmaktadır. Duruma ilk andan itibaren hassasiyet gösteren Sayın Kaymakamımıza ve Adana Valimize konunun takipçileri oldukları için teşekkür ediyoruz. Bu sürecin halkın menfaati doğrultusunda bir an önce çözüm bulması ve tekrar, ve tekrar tam teşekküllü bir hastane olarak hizmet vermeye başlamasını tüm yetkili makamlardan önemli rica ediyoruz. Yıllardır her anlamda zorlukları aşmaya çalışan Güney Adana bölgemizin sakinleri olarak insan yaşamında büyük önem arz eden sağlık hizmeti alma hakkına bir an önce kavuşmasını burada tüm kamuoyuna, kamuoyuna duyuruyoruz. Güney Adana Dayanışma Platformu Bölge Muhtarları, otuz dört bölge muhtarımız, Akat Alevi Kültürünü Araştırma Derneği, Kayder Kayışlı Mahallesi Eğitim Kültür Derneği, Akyet Akkapı Yardımlaşma Derneği, Kasta Karayusuflu Yardımlaşma Derneği, Emekliler Derneğimiz, Vatan Partisi yetkilileri, Akkapı ve Önderler Kooperatifi, bir önceki dönem İl Başkanı Emrah Kozay C H P'den, bölgemizin kanaat önderleriyle sizlere saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ayrıca oda başkanlarımız aramızda, onların desteği var. Adana Uludereliler Derneği ve meclis üyeleri de desteklerini burada sunuyoruz.
Evet. Bizi kaderimize terk etmesinler lütfen.
H D P Partisi yetkilileri destek vermektedir.
Hastanemizi istiyoruz.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Devlet hastanesi olarak geri veriyoruz. Mahallesi. Dağlıoğlu Mahallesi'nde yaşıyoruz. Burası yoksul kesim. En yakın hastane en azından yarım saat sürüyor. Acil durumlarda burası çok iyi. Benim bileğim kesilmişti. Ben gece saat on ikide tek başıma gelebildim. Ama eğer uzağa gidecek olmuş olsaydım beş yüz lirama mal olacaktı. Buranın varlığı bizim için çok önemliydi. Lütfen en kısa zamanda yetkililerden rica ediyoruz. Hastane istiyoruz. Ama devlet hastanesi olarak. Devlet hastanesi. Sağlık Bakanlığımızdan da rica ediyoruz. En yakın hastane. Devlet hastanesi.
Devlet hastanesi olsun burası. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. İsminiz?
Adım Şükran.
Teşekkür ederim.
Hastanemizi geri istiyoruz.
Devlet hastanesi istiyoruz.
Devlet
Evet, sizden de bir kısa görüş alabilir miyim? Şöyle tutarsanız.
Buraya hastane istiyoruz.
Devlet hastanesi olarak.
Devlet hastanesi, Seyhan Devlet Hastanesi. Lütfen. Allah'ını seven burası olsun, katılsın herkes. İki otobüs, iki otobüs yapıyor ulaşım.
Evet. Ulaşım zor.
Eczaneler burada kapandı. Herkes yani e, mağdur. Sigortası olan olmayan koşuyor, ücret ödüyoruz. Burası olsun lütfen.
Devlet hastanesi olarak geri istiyoruz hastanemizi.
Evet, evet.
Sağlık Bakanlığı'na, devletimizden istiyoruz. Devlet hastanesi olarak. Hastanemizi devlet hastanesi olarak geri istiyoruz.
İsimlerinizi alabilir miyim? İsim.
Nazire Ballı, Ballı.
Sizin isim?
Devlet, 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 devlet,
Devlet istiyor, devlet olsun.
Perişan olmaması için buranın tekrar açılmasını istiyoruz.
devlet.
Bütün millet perişan halde, halkımız çok perişan halde. Çünkü burası merkezi bir yer. Açılmasını canı gönülden istiyoruz. Mutlaka açılsın. Devlet hastanesi olarak açılsın.
Hastanemizi istiyoruz.
Hastanemizi, devlet hastanesi.
Ne?
Ben bunu istiyorum.
Tamam, yani hastanelere, devlet hastanesine ulaşmakta ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Evet, evet, ulaşım zor, ulaşım.
Devlet hastanesine ulaşmakta ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Yani özele para yetiştiremiyoruz.
Biraz örneklerle anlatırsanız.
Tabii bütün hastaneler çok uzakta. Burası devlet hastanesi olursa ulaşımı kolay, zorluk çekmeyiz.
Biz bir emekliyiz, emekliyiz.
Bütün halkımız fakir, burası fakir kesim.
Sigortaya gitmezsek nasıl olsun?
Ulaşım kolay olmuyor.
Yetiştiremiyoruz yani
Maddi
Açılırsa çok iyi
özele.
manevi mağdur oluyor Güney bölgesi.
olacak. Milletimize yararlı bir hastane olsun istiyoruz.
Hastanemizi geri istiyoruz.
Yakınımızda bir sağlık kabini dahi yok.
Alabilir miyim?
Bir şey söyleyebilirim. Basına da büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize müteşekkiriz. Ancak sizin vasıtasıyla sesimizi duyurabiliriz. Biz Güney Kuşağı olarak Bakırlı, Bıdık, Akapı, Havuzbahçe, Dağlıoğlu ve e, Mirza Çelebi. Bütün buralarda bir devlet hastanesi yok.
Bir dakika.
Sağlık kabinimiz bile yok.
Bir dakika.
Yani acil olsa öleceğiz.
Sizin önce e, valimiz, e, kaymakamımız, şehir, büyükşehir ve diğer şehir e, belediye başkanlarımızın katkılarıyla, sizlerin aracılığıyla e, gerçekten büyük bir ihtiyaç ve büyük bir eksiklik olan bir devlet hastanesinin burada inşa edilmesini istiyoruz. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Katılanlara da teşekkür ediyorum.
Ay, Aytu, Profesör
İsminizi alabilir miyim?
Lütfiye, At Lütfiye Atıcıyım ben.
Aytu Atıcı'nın annesi.
Tamam. Aytu Atıcı'nın
Akapı sakinleri.
Profesör Aytıcı'nın annesi.
annesisiniz. Tamam.
Annesi.
Evet.
Bazılar fakirler yetişmiyor gitmeye. Öyle kalıyor. Fiş kesene kadar geri geliyor, fiş kesmeden evine geliyor, fakirdir. Belki parası yoktu da dolmuşa versin, iki dört dolmuş değiştirsin. Biz çok istiyoruz. Bu devlet hastane, bu Dalı yolu, Akkapı, Karasu, e, Gülbahçe, Havzlıbahçe hepsi buradan bir devlet hastanesi olsun inşallah.
Saatlerce hastaneye mi götüreceğim çocuğumu? Burada yakınımızda lütfen bir hastane olsun. Rica ediyorum, sesimizi duyun. Herkes duysun. Yani benim gibi mağdur çok insanlar var. Lütfen, lütfen çok rica ediyorum. Anlatacak çok şey var ama bilemiyorum.
beş yüz bin insana hitap eden bu hastanemizin Sağlık Bakanımız ve Cumhurbaşkanımız tarafından devlet hastanesi yapılması hususunda biz buradan muhtar olarak, halk olarak rica ediyoruz. Lütfen hem çalışanlar açısından, hem bölge insanları açısından, hem bu çevredeki esnaflar açısından ve hasta olan aileler açısından biz buranın devlet hastanesini Sayın Cumhurbaşkanımızdan rica ediyoruz. Buradan saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz.